Vallahi abi akşam vakti çiftlikten eve geçecektim. Maalesef işte o mikserdeki o görüntülerdeki olduğu gibi gördünüz yani şeyleri. Mikserin yola boşaltıldığını gördüm. Ya İlk başta gittim kameraya çektim. Dedim arabayı çekerler. Yukarıdaki operatör şeyi kullanan yani kamyonu kullanan değil de o bir operatör dedi ki bana, benim firmam zengin. Çok çok ceza öderiz gideriz. Bu haber yayınladıktan sonra zaten sağ olsun Mehmet Başkanımız, valimiz hani Hatay halkının sahipsiz olmadığını bir kez daha göstermiştir. İlgilerinden dolayı teşekkür ederim. Jandarma sağ olsun aradı, Zabıta Müdürlüğü aradı, Trafik Şube Müdürlüğü aradı. Hani polisimiz de, askerimiz de, valimiz de, belediye başkanımız Sayın Öntürk ile hani sahipsiz olmadığımızı bir kere daha kanıtladığı için teşekkürler ediyoruz. Şeyi çok takip edemedim. Sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla hani firmanın kapatıldığını, idari cez- para cezasının kesildiğini söylediler. Teşekkür ediyorum Mehmet Öntürk. Teşekkürler valimiz. Aferin, devam edin böyle, devam edin. Buyurun yolun ortasına. Dayı! Beton dökülüyor, beton. Abi ben de evime geleceğim tek yol burası kalık. Nereden geçeceğim ben evime?
Abi benim suçum ne ya?
Abi beni ilgilendirmez. Temizle o zaman.
Ya şimdi kepçeden temizleyecekler zaten.
Şoförümüz de bu arkadaşlar. Şimdi ben zabıtaya göndereyim, ne haliniz varsa görün. Evime geçen tek yol burası. Burayı da kapattılar çok şükür. Nereden geçeceğim ben evime?
Abi bize niye söylüyorsun? Sen
Abi beni ilgilendirme. Çek bir kenarda bekle. Bak kaç tane araç geliyor.
Hadi.
Bir tane yol kaldı. Bes burası.
Abi söyle şarkıya.
Beni ilgilendirmez abi şefinden.